Peki. Zahit Baba, Zeynep tamamen umudunu kesmişti. Bırakmasam daha kötü olurdu dedi.
Öyle olmasa zaten Zahit Baba bırakmazdı.
Uzun uzun anlattı. Kimseyi zorla tutarak özgürleştiremezsin dedi.
Bana kızacağım bir şey yok. Karım benden vazgeçmedi.
Kendi üstüne alma, senden değil. Annesinden, sevdiklerinden vazgeçmedi. Lan sen hala gülüyor musun?
Emir tamam, bir anlamı yok artık.
Benim için gerilmeyin artık lütfen.
Biz senin için geriliriz de üzülürüz de. O nasıl laf?
Hocam boşuna ama. Benim sizden tek isteğim var. Annemler sana emanet Emir abi. Hocam tek başıma daha kolay olacak. Annemin durumu belli. Mehmet de kötü etkileniyor. Siz annemlere sahip çıkın. O eve geri dönmesinler yeter.
Biz annenlerle elbette ki ilgileniriz. Ama böyle yaparsan olur mu? Sen kendinden büyük acıların karşısında durdun. Pes etsen olur mu?
Evet Zeynep. Teslim mi olacaksın?
Hocam ben çoktan yapmam gerekeni yapacağım. Volkan'la o eve geri döneceğim. Emir abi ben kabullendim artık. Artık benim hayattan tek beklentim var. O da benim yüzümden kimseye zarar gelmesin. Kimsenin canı yanmasın.
Biz senin için canımızı bile vermeye hazırız. Bu sadece sana değil, hepimizin yaşama umuduna dair bir mesele Zeynep. Anlamıyor musun?
Hocam artık bu umut değil ki. Herkese zarar vermek. Artık bırakın beni lütfen. Hadi Volkan.